Şimdi Yasin'in saçını sıfıra vuracağız. Kel yapacağız onu. Yasin. Ne? Gel Eslem, sen de şuraya geç.
Ama yetişmiyor, gördün mü? Gelsene İlknur, seyredecek mi oradan? Ver oradan başka makine var Yasin'in elinde.
Al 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 Yasin. Cici yapıyor cici. <laughs>
Yok bir şey.
Cici yapıyoruz.
Yok bir şey.
Yasin'in saçını sıfıra vuruyoruz. Oo, Eslem de burada.
Yok bir şey.
Cici cici.
Cici cici.
Yazık, saçlarına bakın. Cici yapıyoruz Yasin.
Yasin'e. Cici Yasin.
<laughs> O tipi ne Yasin'in?
Askerim.
<laughs>
Gülüşünü çekseydin.
Kel olmuş.
Yok oğlum, cici cici cici.
Yasin. <laughs> Oy. <laughs>
Cici Yasin, cici Yasin.
Üstüne kızmadı.
Yok bir şey oğlum, yok. Yok, yok, cici oğlum.
Cici olmuş cici.
Dudağa bak.
Yok oğlum.
<laughs> Evet, yeni doğduğundaki gibi.
Bak, asker oğlu Yasin.
<laughs> Evet, küçükken öyleydi.
Cici Yasin.
Ne olmuş Eslem?
Şişt, bak baba, bak baba, bak.
Ne olmuş Eslem?
Bak baba. Ay saçına bak İlknur. Elli saçına elli. Cici Yasin.
Doğduğundaki gibi mi olmuş?
Cici cici.
Cici cici Yasin.
Evet.
<laughs> Kaşıyor.
Saçını elli. Yok oğlum, yok oğlum, yok oğlum.
Tabii bitti bitti bitti.
<laughs>
Şarj az galiba, görüyor musun? Dur oğlum. Yok, yok, yok. Dur. Cici Yasin. Cici Yasin. Cici Yasin.
Bak kız gibi saçları döküldü.
Gül.
Yok oğlum, yok oğlum, yok oğlum, cici oğlum.
Yasin.
Yok oğlum, yok oğlum, yok oğlum. Bak baba da vız vız yapıyor, baba da vız vız yapıyor.
Tamam bitti bitti açma.
Evet, çok saçı var.
Gel kapat şunu artık ya. Ah Eslem ah, ah Eslem ah.
Yasin. Kıllar geldikçe bakıyor. Tamam ağlama ağlama.
Bitti, bitti, bitti.